Herkese merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox'ta Brookhaven oynuyoruz arkadaşlar ve bugün sizlere gerçekten çok az kişinin bildiği gizli yerleri göstereceğim arkadaşlar. Tabi aslında bazı kişileriniz çoğu yerleri biliyor ama daha da gizli yerler var arkadaşlar. Bugün sizlere oyundaki tüm gizli yerleri elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Bayağı gizli, saklanabilecek ve bir o kadar da korkunç yerler var arkadaşlar. Merak etmeyin, çok da korkunç değil arkadaşlar. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Şu anda V I P server'dayım ve yalnızım arkadaşlar. Hadi bakalım, hızlı bir şekilde, rahat bir şekilde videomuza başlayalım. Şimdi şuradan Creator Cam'i kapatacağım. Şuradan altıma bir araba çekeyim. Evet, oyunda premium falan satın almadım bu arada arkadaşlar. Henüz pek bir şey satın almadım. Eğer Brookhaven'ı severseniz e, bazı şeyleri satın alacağım arkadaşlar. Premium falan ve daha fazla Brookhaven çekmeyi düşünüyorum. Evet, şimdi gelelim ve burada gördüğünüz gibi bir tane polis karakolu var. Burada herhangi bir gizem yok arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir hastane var. Evet, şimdi burayı zaten çoğu kişi biliyordur arkadaşlar ama hikayesini bildiğini zannetmiyorum. Evet, şimdi buraya girdiğiniz zaman birinci kattan buradan normal bir şekilde hastaneye giriyorsunuz arkadaşlar. Burada işte çok güzel bir tane hastane girişi var. Burada çiçekler var. Burada kağıtlar var arkadaşlar. Baya güzel bir hastane ama şurada bir kırık var. Burada gördüğünüz gibi bir tane kırık var arkadaşlar. Burası tehlikeli. Burada bir şey var öncelikle, tamam mı? Bakın buradaki kırığı görüyor musunuz? Burada tehlike bir, tehlikeli bir şeyler olduğunun göstergesi bu arkadaşlar. Burası niye kırık? Bir hastanenin duvarı niye kırık arkadaşlar? Tamam, devam edelim. Burada gördüğünüz gibi bir giriş daha var. Buradan da ilerleyelim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar hemşirelerin yeri var. Buradan iğneyi falan hazırlıyorlar işte, gerçek hastane gibi. Buradan gelip e, muayene edip e, hastayı çıkıyorlar arkadaşlar. Tamam, burası gayet normal. Normal bir hastane burası arkadaşlar. Burada herhangi bir hastane yok. Burası acil bölüm herhalde. Burası, burada da ameliyathane var arkadaşlar ve ameliyathanede cam olmaz. Niye burada cam var gerçekten bilmiyorum. Burada herhangi bir e, sıra dışı bir şey yok. O sedyeye yattım. Olamaz. Komando vuruldu. Komandoyu ameliyat edin. Olamaz. Komando ölecek. Neyse, evet, buradan çıkalım arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelelim buradaki gizeme. Zaten bunu çoğu kişi biliyordur arkadaşlar. Bu arada burada X-ray odası var. Haberiniz olsun. Herhangi bir şey e, yani burada film falan çekeceksiniz. X-ray sahnesi falan burada çekebilirsiniz. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar gelin isterseniz bir buranın üst tarafına çıkalım arkadaşlar. Bakın burada bir kırık var, gördünüz mü? Burada bir cam çatlaması var, görüyorsunuz ve burası iki katlı ama giriş kapısından girerseniz sadece birinci katı gezebiliyorsunuz. Şimdi sizlerle ikinci kata çıkacağız. Şimdi gelelim arkadaşlar ve buradaki şu sarı çubuğun üstüne zıplıyorsunuz ve buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Güzel, tamam, burada bir tane delik var. Şimdi buraya bakacağız. Buraya bakmadan önce bir etrafa bakalım. Etrafta başka neler var? Burada bir şey yok. Tamam mı? Burada bir şey yok arkadaşlar. Dur şu Creator Cam'ı alalım bunu. Ha tamam. Burada bir şey yok. Buranın üstüne bakalım arkadaşlar. Lan çıksana. Lan çıkamıyorum ha. Evet. Buranın üstünde de arkadaşlar herhangi bir şey göremiyoruz arkadaşlar. Bakın herhangi bir şey yok. Şimdi gelelim isterseniz o delikten bir girelim. Hazır mısınız arkadaşlar? İşte Karşınızda eski bir laboratuvar. Evet arkadaşlar, burada eski bir laboratuvar var gördüğünüz gibi. Burası çok eskiden ölü insanları zombiye çevrilmek için kullanılıyordu. Evet, burada eskiden ölmüş insanları yatırıyorlardı. Onlara özel bir iğne yapıyorlardı ve o ölen insanlar tekrardan zombiye dönüşüyordu. Gördüğünüz gibi yerde yeşil yeşil sıvılar var arkadaşlar. Burada eskiden zombi baskını olmuştu arkadaşlar ve burayı kapatmayı unutmuşlar. Gördüğünüz gibi burası hala onarılmamış ve burayı kapatmayı unutmuşlar. Burayı bütün insanlardan gizliyorlar arkadaşlar. Burası özel bir zombi laboratuvarı. Burada zombilere deney yapılıyor arkadaşlar. Yani ölülere deney yapılıp zombiye dönüştürüyorlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın kusmuşlar, hatta burada yeşil yeşil e, sıvılar var gördüğünüz gibi. Buraya bu şekilde oturabiliyorsunuz aynı zamanda arkadaşlar. Evet, şimdi burada gördüğünüz gibi yere devrilmiş bir tane sandalye var. Burada yere devrilmiş eşyalar var. Demek ki burada isyan çıkmış arkadaşlar. Burada zombi isyanı çıkmış ve birkaç zombi dışarıya kaçabilmiş arkadaşlar. Buradan bunu öğrenebiliyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir tane eski iğne var. Evet, bu elimde gördüğünüz şırınga arkadaşlar galiba zombileri diriltiyor ama bunu hala biz e, Brookhaven'da film çekmek için kullanıyoruz arkadaşlar. R P videoları çekmek için kullanıyoruz ama bu iğnenin amacını az çok buradan anlamış olduk arkadaşlar. Buradaki e, hastaları zombiye dönüştürebiliyor arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim, burada bir oda var. Şimdi bu odaya bakalım isterseniz. Evet, buradaki oda. Burada gördüğünüz gibi bir hasta yatağı var. Hasta yatağı dağılmış ve yine burada zombi kusmukları var gördüğünüz gibi bayağı iğrenç duruyor arkadaşlar. Gerçekten çok kötü. Burada bir tane kağıt var. Agency diyor. Evet, burada gizli bir örgütün kağıdı var arkadaşlar. Bayağı tehlikeli olaylar var burada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada evet, gördüğünüz gibi bir tane bebek yeri var arkadaşlar. Bu bebek yeri mi, tabut mu yoksa? Tabut gibi, kapsül gibi bir şey var ve burada deney yapılan zombilerden birisini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın gayet yeşil ve burada bir zombi var. Bu zombiye, buradaki insana deney yapılıp zombiye dönüştürüldüğünü buradan görebilirsiniz arkadaşlar. Burası cidden tehlikeli, tehlikeli bir yer olduğunu buradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi iğneyi elimde tutuyorum. Tamam. Şimdi gelin isterseniz, bu arada yerde bir tane silah var. Silahı dikkatinizden kaçırmayın. Yerde silah var arkadaşlar. Silah. Hastanede silah ne geziyor? Hastanede silah ne geziyor arkadaşlar? Burası bir devlet binası. Silah sadece güvenliklerde bulunmak zorunda ve hastanede gördüğünüz gibi silah var arkadaşlar. Burada bayağı korumalı bir yer. Burada zombilerle çatışma çıktığını buradan anlayabiliyoruz arkadaşlar. Zombiler ayaklanmış burada arkadaşlar. Tamam. Buradan bunu anlayabiliriz. Tamam. Şimdi buradan geçelim ve evet arkadaşlar, burayı zaten biliyorsunuz. Burada Agency diye bir tane örgüt simgesi var. Bu arkadaşlar özel bir e, nasıl diyeyim, hani Area elli bir falan var ya Amerika'da, bu gizli deneylerin yapıldığı. Burada da bu şekilde gizli deneyler yapılmış arkadaşlar ve burası çoğu kişiden saklanılıyor. Ve buradaki delikte gördüğünüz gibi hastanenin ilk katına çıkıyor arkadaşlar. Çiçekli yeri çıkıyor ve buradaki delik orayı gösteriyor bize arkadaşlar. Burada yine gördüğünüz gibi sandalyeler falan var. Bayağı Kötü olmuş arkadaşlar. Burası baya, yani nasıl diyeyim, gizemli olmuş. Buraya yatabiliyor muyuz buradaki kapsüle? Yok, yatamıyoruz. Tamam. Evet, burada baya güzel filmler çekebilirsiniz arkadaşlar. Burası gizli yerlerimizden biriydi. Şimdi şu delikten atlayalım ve artık bu tehlikeli korkunç hapishaneden çıkalım arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar gelelim bir sonraki yerimize. Bir sonraki yer Brookhaven mezarlığı. Evet, bir sonraki yer Brookhaven mezarlığı. Gördüğünüz gibi karşımda bir tane mezarlık var ve hazırsanız mezarlığa gidiyorum arkadaşlar. Bu mezarlık güzel bir yer bu arada, ben seviyorum. Baya güzel arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada bazı mezar taşlarını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Oyunun güzel yanlarından birisi bu mezar taşlarının üzerlerine tıklayarak kendi adınızı veya e, ölü, ölü olması gereken kişinin adını yazabiliyorsunuz. Mesela ne olsun? Ee, ana <laughs> anan yazmayayım dur. Mustafa, heceleyerek yazmanız gerekiyor yoksa olmuyor. Bakın gördüğünüz gibi burada Mustafa adına bir mezar taşı oldu arkadaşlar. Kafanıza göre yazabiliyorsunuz. Mesela e, burada açık bir mezar var. Bunu gösterecektim. Evet, buraya mesela Samet yazabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle bir dakika Samet yazalım. Bunu zaten çok kişi biliyordur ya, benim anlatmama gerek yok. Sansürlendi, evet. Her neyse. Evet, burada gördüğünüz gibi arkadaşlar açık bir mezar var. Burada açık bir mezar var arkadaşlar. Burası tehlikeli. Bu demek oluyor ki buradan ya bir ölü dirilmiş ya da bir ölüyü kaçırmışlar arkadaşlar. Veya burada isterseniz film çekebilirsiniz arkadaşlar. Film çekebilmeniz için de açılmış olabilir burası. Şöyle bir tane elime kürek alacağım şimdi arkadaşlar. Kürek nerede? Hemen şuradan elime küreği alacağım. Burada, burası baya böyle kürekle kazılmış olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan böyle toprağı alıp burayı kapatabiliyor muyum acaba kürekle? Hop. Kürekle burayı kapatabiliyor muyum toprakla? Yok. Aynen, burayı kapatamıyorum arkadaşlar. Neyse, küreği bırakalım o zaman. Evet, burada gördüğünüz gibi normal normal mezarlar var. Ama arkadaşlar işin en korkunç kısmı buradaki mezarlardan birisine giriliyor. Buradaki mezar taşı arkadaşlar, bakın. Ve gördüğünüz gibi şu anda mezarlığın içine düştüm arkadaşlar. Bakın burada mezarlığın içine düşüyorsunuz. Burası tehlikeli. Burada mezarlığın içine düşüyorsunuz. Evet, şu anda mezarlığın içindeyiz ve burada bir tabut var gördüğünüz gibi ve bu tabutun içinde bir zombi var. Bu tabutun içinde bu hastaneden kovulmuş bir zombi var arkadaşlar. Burada zombiyi öldürüyorlar silahla. Oradaki gördüğünüz silahla zombiyi öldürüyorlar ve daha sonra zombiyi buraya gömüyorlar arkadaşlar. Ve sizce zombi ölüyor mu? Tabii ki de ölmüyor arkadaşlar. Oyunun sesi fullde şu anda. Bakın şimdi tabuta tıklıyorum. Bakalım zombi bize ne yapacak? Evet, gördüğünüz gibi zombi kükrüyor arkadaşlar. Burada demek oluyor ki burada yaşayan bir zombi var arkadaşlar. Tekrar tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar buradaki zombi yaşıyor ve bayağı korkunç bir yer olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki ben bu zombiyi tararsam, kafasına sıkarsam ne yapacak? Silah çeksem ne yapabilirsin oğlum diyorum ve silah çekiyorum. Gel lan buraya. Evet, zombi öldürebiliyor muyuz?
Yok, zombi falan öldüremiyoruz arkadaşlar ama burası korkunç bir yer. Özellikle gece burada film çekerseniz bayağı korkunç olabilir arkadaşlar, haberiniz olsun. Yani bayağı tehlikeli bir yer burası arkadaşlar, haberiniz olsun. Evet, şimdi buradan çıkalım ve burada gördüğünüz gibi bir okul var arkadaşlar. Şimdi isterseniz ya okulda pek bir şey yok diye hatırlıyorum. Aynen, okulda bir şey yoktu. Okulda bildiğim kadarıyla bir yer vardı. Dur, evet, okulda bir yer vardı arkadaşlar ama öyle o kadar da korkunç bir yer yok, merak etmeyin arkadaşlar. Yani korkunç bir şey yok. Ee, buradan geliyorsunuz ve buraları geçelim. Burada bir şeyler yok. Evet, burada gördüğünüz gibi bir tane tiyatro salonu var arkadaşlar. Burada gösteri falan yapılabiliyor. Şimdi arkadaşlar gelelim buradaki önemli gizemimize arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz ve buradan şöyle sahnenin önüne geliyorsunuz ve sahne arkasına geçiyorsunuz arkadaşlar. Burası sahne arkası, yani oyuncuların hazırlandığı yer. Burada gördüğünüz gibi bir tane merdiven var. Bu merdivene çıkarsanız arkadaşlar buradaki okulun tepesine çıkıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi buradan okulun tepesine çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu aslında gizem sayılmaz. Burada bayağı merdiven gözüküyor zaten arkadaşlar. Buraya kafanıza göre çıkabiliyorsunuz. Burada basbayağı merdiven olduğu ortada apaçık belli arkadaşlar. Bir de bazı satın aldığımız evlerin içinde gizli yerler var arkadaşlar. Onlara da daha sonra, hatta şimdi birazdan bakarız zaten. Onun dışında çok da gizemli bir yer var mı diye düşünüyorum şu anda. Aklıma gelirse göstereceğim. Var, evet arkadaşlar. Şimdi diyelim ki çektiğiniz silahı banka soyacaksınız arkadaşlar. Hatta gelin soyalım. Evet, burada gördüğünüz gibi bir tane Brookhaven bankası var. Silah çektim ve direkt içeriye daldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı şu anda, evet, soyuyorum. Bayağı şu anda soyuyorum arkadaşlar. Burada A T M falan filan var. Neyse, A T M'yi patlatabiliyor muyuz? Dur bir. Bir dakika, ben bunu bilmiyorum. Ben bunu bilmiyorum. Sizlerin gözünün önünde deneyeceğim. Kusura bakmayın, gerçekten merak ettim arkadaşlar. Ben ya bu A T M eskiden yoktu diye hatırlıyorum ben. Galiba yeni geldi. Ya ben fazla Brookhaven oynayan birisi de değilim arkadaşlar. Şu andan itibaren oynamaya başladım. Dur, şuraya bir bomba yerleştireceğim. Acaba buraya havaya uçurabiliyor muyuz arkadaşlar? Bir denemekte fayda var. Hop, buraya koy bunu. Ah, tamam. Bekle, patlatacağım şimdi. Yok, A T M'yi patlatamıyormuşuz arkadaşlar, o kadar da değil. Peki yeşil kartı buraya sokabiliyor muyuz arkadaşlar? Onu da bir deneyelim. Bir dakika, ben bunu cidden merak ediyorum ya. Yeşil kart. Yeşil kart nerede? Aşağıda mıydı yeşil kart? Ee, para olayı falan yapabiliyoruz arkadaşlar. Para çekme olayı falan şöyle. Aynen. Buradan e, bu şekilde para çekme olayı falan yapabiliyoruz görünüş olarak. Ha yok, o kartlar oluyormuş bu arada. Oradaki kartlar oluyormuş. Durun bakalım, bir deneyelim. Çektim kartı. Hop, buraya koyabiliyor muyum? Kart. Kartı buraya takabiliyor muyuz lan? Aha, olmuyor mu? Lan taksana kartı. Abi buna bir şey ekleseydiniz keşke ben. Aha. Aa, para çıktı lan. Ana. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar parayı buradan bu şekilde çekebiliyoruz. Tamam, bunu güzel yapmışlar. Sevdim, güzel. <laughs> Evet, şimdi aa, burada gördüğünüz gibi bir tane kart var. Yeşil kart. Bu yeşil kartı alıyorsunuz ve şuradan hop yukarıya çıkıyorsunuz. Burayı açıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda burayı soyuyoruz. Evet, daha sonra bombayı alıyorsunuz ve buraya yerleştiriyorsunuz arkadaşlar ve bombayı patlatıyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu anda burası patladı ve bankanın alarmı şu anda ötüyor. Buraya birazdan polisler gelecek. Tabii arkadaşlarınızla oynadığınız zaman polis geliyor. Buradan geliyorsunuz ve para çantasını alıyorsunuz. Kaçmanız gerekiyor. Ama nereden kaçacaksınız arkadaşlar? Burada bir gizli yer olması lazım. Tam yerini hatırlamıyorum ama o gizli yerden rahat bir şekilde kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Polislere yakalanmadan. Evet, gördüğünüz gibi bakın burada bir tane havalandırma deliği var. Buraya giriyorsunuz ve hop. Evet, polisler sizi yakalamadan buradan hemen kaçabiliyorsunuz arkadaşlar. Hop, buradan geç. Evet, gördüğünüz gibi burada bir tane tünel var arkadaşlar. Hadi kaçalım. Hadi kaçalım. Koş. Koş koş koş. Dur şunu kapatayım. Heh. Evet, şu anda elimde para çantası ve kaçıyorum arkadaşlar. Artık zengin olacağım. Artık zengin olacağım ve evet, böyle bir tane binanın içinden kaçıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle bir yerden ve burada bile güvende değilsiniz çünkü burada bir yerde güvenlik kamerası vardı diye hatırlıyorum. Burası bile tehlikeli arkadaşlar. Evet, şimdi buradan kaçmamız gerekiyor. Burası neresi abi? Ben nereye geldim? Ha, aynen burası. Evet, buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Cleaners'a geliyorsunuz ve burada artık istediğiniz gibi kaçıp bu parayı yiyebilirsiniz arkadaşlar. Kurtuluyorsunuz. Hatta şöyle arkadan kaçarsınız. Burada istediğiniz binanın içine girip saklanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüm. Lan gene bankaya geldim. <laughs> Gene bankaya geldim. Dur. Evet, dediğim gibi buradan istediğiniz binanın içine girip saklanabilirsiniz arkadaşlar. Baya burada güzel bir hapi, şey bankadan kaçma kestirmesi var arkadaşlar. Baya işe yarar. Benim hoşuma gitti. Umarım sizlerin de gitmiştir. Bu arada arkadaşlar ben bayağıdır oyuna girmiyordum ve oyuna yeni özellikler gelmiş arkadaşlar. Buradan baktığınız zaman rol özelliklerine galiba oyunda YouTuber bile olabiliyoruz arkadaşlar. Onu gördüm çünkü ben. Bir dakika, nereden de? Buradandı değil mi? E, aynen, oyuna YouTuber bile gelmiş galiba arkadaşlar. Aynen, vay be, YouTuber oldum be. Oyunda bile YouTuber olduk. Vay arkadaş, baya güzel. Evet, oyuna baya güzel şeyler gelmiş. Oyunu ilk başta sevmemiştim ama yeni gelen özelliklerle beraber ben oyuna gerçekten çok bayıldım arkadaşlar. Oyuna baya güzel şeyler geldiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ve çok kişi tarafından oynanıyor ve Adopt Me'den daha iyi bir oyun olduğunu söylüyorlar ki oynanış açısından Adopt Me'den daha fazla oynandığı için ben bu oyunu sevdim arkadaşlar. Bu oyunu desteklemeyi düşünüyorum. Siz Brookhaven videoları çekmemi istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olabilirsiniz ve bunu yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada yarın, yarın doğum günüm, haberiniz olsun. Yani e, katıldan bana destek olabilirsiniz doğum günüm özel, bilmiyorum. Tabi canınız isterse, ben zorlamıyorum size. <laughs> O zaman millet bu videonun burada sonu gelelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala da kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir Brookhaven videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.